Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, lillahil hamd. Duaya geçelim mi?
Evet. Geçelim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah'ım, vermiş olduğun nimetlerden dolayı sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Senin nimetlerini saymaya kalksak bitiremeyiz. İşte şu anda bizlere bir evlat nimeti verdin. Onların mürüvvetini de gösterdin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Allah'ım, doğup büyümüş olduğu ana baba kucağından kendi ocağına doğru adım atmak üzere şu anda kader birlikteliği yapmış olan oğlumuz ve kızımız Zehra ile Abdullah Harun'un şu anda kendi yuvaları için kanat çırptığı bugün de şu anda bizler tanık olarak, şahit olarak ellerimizi kaldırdık, sana yalvarıyoruz. Şahitliğimizi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda evlilikleri için şahit olduğumuz bu gençlere sen dünya ve ahiret güzellikleri nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, bu gençleri yetiştiren ana babalardan, onları eğiten öğretmenlerden, hocalarından sen razı ol ya Rabbi. Allah'ım, şu anda evliliklerine tanık olmuş olduğumuz bu yavrularımızı Hazreti Adem'le Hazreti Havva ülfetiyle nasiplendir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Hatice arasındaki ülfeti, muhabbeti, anlayışı, sevgiyi bu gençlere de nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, bu gençlere sen geçim sıkıntısı gösterme ya Rabbi. Kazançlarını bereketli, vücutlarını sıhhatli eyle ya Rabbi. Yuvalarına sen neşe katacak, vatana, millete, anasına, babasına, devletine faydalı olacak hayırlı evlatlar yetiştirenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, şu anda içimizde bekarlar var, bekarı olanlar var. Onlara da böyle güzel günleri görmeyi nasip et ya Rabbi. Allah'ım, bizler seni seviyoruz, sen de bizleri sev ya Rabbi. Dualarımıza icabet eyle, günahlarımızı mağfiret eyle ya Rabbi.
Çıkacağımız bu yolculuğu da bizler için kazasız belasız mübarek eyle ya Rabbi. Rabbim, yapmış olduğumuz bu dualarımızı da icabet eyle ya Rabbi. Bizleri bu dünyaya Müslüman olarak getirdin. Kalbimizde iman, dilimizde o kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh diyerek bu hayat yolculuğunu tamamlamayı ve evlilikle, evliliklerin cennette de devam etmesini biz biliyoruz ve devam edecek bir evliliğe adım atmayı bu gençlere ve cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için ve bu gençlerin dünya ve ahiret bahtiyar olmaları için ve de Allah rızası için El Fatiha.
Şimdi davul çalar.